Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Stories'e kaldığımız yerden değil ama tam gaz devam ediyoruz. En son e, ben haritadaki bütün mekanları aldım. Çok güzel bir kırk beş elli dakikalık neredeyse video çektim. Bir saçmalık yüzünden patladı benim video.
I could never ace that bra.
Evet, gerçekten. Ne desek boş. Ne desek boş. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ama ne yaparsın işte. kırk beş elli dakikam çöpe gitti. Mekan tamir edeceğiz.
Was a fox, man.
Abi dakika başı mekana saldırı atıyorlar. Kafayı yiyeceğim ya.
Uh, hello?
Savunamıyorum ki tek başıma. Benim adamlarım ne işe yarıyor ya?
I bought a fake tuck shirt.
Ya koşa koşa gidiyorum işte. Lastiğine vurdum anca durdu. Mekan elden gitti abi. Mekan elden gitti. Mekan tutma görevleri de çok saçma bu arada. Yemin ederim çok üzüldüm şu an var ya, bütün videolarım, bak bir videoyu böyle oturdum kırk beş dakika anlata anlata bitiremedim abi. Anlata ben biliyorum videonun sonunda bir bokluk olacağını, tamam mı? Biliyorum yani. Ya şimdi atladım.
Freeze, pinhead. Are you feeling it? Hey, you're gonna die.
Gel.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy.
Neyse işte biliyorum ben bir bokluk olacağını, ayıptır söylemesi. Oyun ya uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı.
You have every right to shit yourself.
En sonunda yanlış bir şeye bastım. Kayıt patladı abi.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy. This is a shortcut to hell.
Ha, nihayet. Şimdi abi sıkıntılı iki tane mekan var, tamam mı? Bir bu, bir bu. Bu bölümde sadece para kasacağım. Yarım saat boyunca. Ama şimdi şu mekanları bir tamir edelim. Hemen ondan sonra kasacağız.
Tamam bakalım.
She was a fox, man. She plays
Vallahi bütün hevesim yerle bir oldu ya. Ben diyorum üç yüz tane video çekeyim. Zaten video yarım saatin üstüne çıkınca ayrıyetten bir moralim bozuluyor. Çünkü üç yüz tane video atabilmem için benim dakik olmam lazım. Dakik olamayınca da sıkıntıya giriyor iş. Hadi zaten yapamadık. Anasını satayım, tövbe estağfurullah. Şimdi bir de bu çıktı. Vallahi billahi sinirden patlayacağım ya. Ama hadi onlar geç hadi.
Some a-hole stole my lawnmower.
Of, of. Bir patlak mekan daha vardı. Yok mu? Tamam o zaman, yoksa güzel. Tamam. Abi önce bir şuraya gideceğiz. Şuraya. İşaretlemeye gerek yok, ben hallederim. Gel gel.
Yeah, that's right. Gun.
Şimdi orada bir tane kurşun geçirmez Sanchez var çünkü. Onu alıp hemen, e, otuz dakika boyunca, tamam mı? Sadece para kasacağız. Sadece. otuz altı bin küsür gelecek. Gelen parayı da alacağız. Şey yapacağız. Nedir onun adı? O parayla da işte artık milyoner mi oluyoruz, ne halt oluyorsak yapıyoruz işte. Tamam, eksik hiçbir mekan yok. Hesaplarıma göre şu an bak iki, beş, altı, yedi, tamam mı? on, on üç, on dört. on dört çarpı kaçtı? iki bin dört yüz değil mi? Aynen. on dört çarpı iki bin, on dört çarpı bir dakika. iki bin dört yüzden otuz üç şey yapacağız. otuz üç bin altı yüz. Her seferinde altmış altı bin alacağız yani. Gibi gibi gibi. Biraz daha hızlı gidemez mi be? Başladık gene. Şimdi bak şunu al. Ay yanlışlıkla çançele bastık. Şu motoru bir al. Tamam mı? Dakika altı. otuz altı dakika olacak bu video. Elimden gelince otuz altı dakika sularında tutmaya çalışacağım. Tamam, başladık hadi. Hemen kaydet bak. on altıyı gördüm. bir. Verir mi para? Bilmiyorum, verir mi? İki kere yapacağım şimdi hemen hızlı bir şekilde. Tamam, bir.
Hemen koş. Tamam bak sekiz diyor. Koş. Tamam mı? on dört koş. Tamam bak birinciyi aldık. Tamam koş. Tamam devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Hızlı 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 hızlı. Tamam mı? Koş. sekiz diyor aynı şekilde on dört. Devam et. otuz üç bin altı yüz istiyorum. otuz üç bin altı yüz istiyorum. Tamam. Şimdi burası tamam. İki kere aldık, tamam mı? Çık şimdi dışarı. Verdi. Çok güzel.
Cock-a-doodle! Come on, tricky boy.
otuz üç altı yüz, otuz üç altı yüz. Bir kere daha geldi. otuz üç altı yüz. Tamam mı? Devam. Aldın iki tane otuz üç altı yüz. yüz otuz K var şu an. on numara. Hemen. Devam. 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 on beş. Ulan çık oradan. <laughs> Tamam bir tane aldık şu an. Devam. otuz üç altı yüz, otuz üç altı yüz ala ala gidiyoruz abi. Devam. Devam. Tamam. Çık şimdi gene. O ne lan, bir şey düştü, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hmm, tamam. Şeyin çivisi midir? Benim bir masanın çivisi galiba düştü de. Şimdi tamam. Şöyle bıraktım. Devam. Ver iki kez abi. Parayı ver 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 ver. Çok güzel bak, mekanlar saldırıda yemiyor ha. Al otuz üç bin altı yüzünü. Al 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 al. Ver bir tane daha. Çok güzel. Tamam devam. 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 Bir tane aldık. Abi cidden kafaya taktım ya milyoner olmayı. Olacağım. Devam.
Herhalde hepsini ele geçirince artık daha saldırmıyorlar gibi mi? Ya da daha mı az saldırıyorlar? Bilemedim. Çok güzel.
This town is full of bitches and wannabe bitches.
Ha.
She don't even know I work here.
İki tane Imperial'ımız çakar o. En azından zengin olduk da diyebilirim. Abi gitmiş tam oradaki mekana saldırıyor. Abi şu motoru bırakmayacağız. Bu motor kurşun geçirmiyor çünkü. Şu an var gücümle gitmeye çalışıyorum da. Fazla uzağa gittik saldırmaya. Hadi bakalım başladı benim mesai. Bunlar bir halletsin kendi aralarında ne var ne yok.
I'm gonna tear you a new
Ben benim adamlarını ezeyim de.
Just cleaning the shit. Just clean it up.
I'm gonna bust your ass.
Hey, Stiff. Yep, I'm gonna shoot you.
Lan bak. Abi bu ne?
This is not a rehearsal.
Lan oğlum yeter lan. Kaç kişi öldürdük?
Just cleaning the shit. Wanna pray? May as well.
Come on, sissy boy.
Tamam.
Last chance to draw a breath.
Şimdi şuraya bak. Dağıt burayı. Gel. Ya oğlum bir yürü git yürü git. İki yıldız olduk da. Ya da bu kadarlık yeter ya. iki yüz altmış beş bin çok değil ama iş akmasa da damlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.